Ay, aa, sabah olmuş. Neyse ben oğlumu ve kızımı uyandırayım. Kızım, kızım hadi uyan. Günaydın anneciğim. Günaydın çocuğum. Nasılsın? İyiyim anneciğim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Oğlum, oğlum. Efendim anne. Hadi uyan. Tamam anne. Oğlum, oğlum hadi uyan. Efendim anneciğim. Hadi sabah oldu. Tamam anneciğim. Hadi ben üstümü giyiyorum. Tamam o zaman ben de yer. Kızım üstünden bir şey alabilir miyim? Tabii ki anneciğim. Bunu giyeyim. Teşekkürler kızım. Ben kahvaltı hazırlayayım. Ekmeği koyayım şöyle. Hı. Bunu da koyayım. Sonra başka ne olsun? Ben yumurta yapayım kahvaltıda. Hı. Hı. Tamam. Bardak, bardak, bardak. Şöyle koyayım. Çıkartalım şöyle. Ha. Sütümüzü de koyalım. Zaten bu süt hazır. Tamam, şimdi ben kahvaltı yapacağım. Ben de üstümü giyeyim. Hı. Hangisini giysem acaba? Bunu da giymem. Bunu giyeyim bence. Bu çok yakışıyor bana. Ben kahvaltıya geldim. Hoş geldin kızım. Hadi otur bakalım. <clears throat> Ben ne giysem acaba? Bakayım bir. Ben de bunu giyeyim. Okula geç kalacağım ya. O zaman hemen yemem lazım. Al bakalım. Ben hemen yiyip gideceğim. Ben gidiyorum anneciğim. Ben okul çantamı hazırlayacağım. Kalemliklerimi koyayım. Hı. Sonra bunu da koyayım. Sulu.
Tamam. Şimdi üstüme çok güzel bir şey giyeceğim. Bunu giyeyim. Ya da hadi bugün okul tişörtümü giyeyim. Bana çünkü bu çok yakışıyor. <coughs> Bugün değişiklik olsun. Çantamı da kapatayım. Tamam. Hadi hadi hadi. Çantanı hazırladın mı? Gidelim artık. Ya tamam, biraz sabırlı ol ya, Allah Allah. Ben hangi çantamı götürsem, bu çantamı götüreyim. Ne, aslında ben bugün okula gitmeyeceğim. Ben yumurta yiyeceğim. Hiçbir şeyimi götürmeyeceğim. Hadi anneciğim, biz o zaman gidiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz anne. Evet, ben geldim. Şimdi bugün bakalım ne işleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Ben de öyle, var ya, ne dersin. Çocuklar, bugün sizlerle birlikte bugün resim çizmeyi öğreneceğiz. Alalım bakalım. İlk önce şuraya bir kalp çizelim. Hatta bunu <coughs> olmasın. <coughs> Şöyle yazalım. Şimdi bunu yazacaksınız, tamam mı çocuklar? Oh. Kanalıma abone olun. Şimdi bunu defterinize yazacaksınız, tamam mı çocuklar? Ya tamam öğretmenim ya. Allah Allah. Evet çocuklar. Dersimiz bitmiştir. İnşallah bu dersten ne olduğunu anlamışsınızdır. Görüşürüz. Ay, çok yoruldum. Biraz ben dinleneceğim. Şu okul çantamı biraz su içeyim. Şunları düzenleyeyim. Ödevi sonra yaparım yani. Ben şimdi arkadaşımla konuşacağım. Belki bir yere falan gideriz. O rahatsın sen ya da ben uyuyacağım. Hiç çekemem. Çünkü çok yoruldum. Üstümü giyeyim de.
Bunu giyeyim. Da bu çok eski falan oldu. Evet, çok eski oldu. O zaman şöyle koyayım. Bunu giyeyim. Bir dakika. Tamam, çok güzel oldu bence. Şimdi şöyle koyayım. Hı. Tamamdır. Ben uyuyayım. Ben biraz dinleneceğim. E ben de dinleneyim yani. Açayım şöyle. Anne. Hangisini giysem acaba? Hiç rahat kıyafetlerim yok benim. Ben uyuyorum. İyi geceler size. Ay buralar çok dağınık ya. Ben bunları nasıl toplayacağım? Neyse, toplayayım artık. Giyeyim ben. İç bakalım. Aferin sana. Şunu da iç bakalım. Hı. Tamam. Şunu da şunu da koyalım. Sana üstü girmemiz lazım. Tamam. Çok güzel oldu. Ben bu üstümü değiştireceğim. Çok kötü oldu. Bana en çok böyle şeyler yakışıyor. Tamam, artık ben de uyuyacağım yani. Allah Allah. Ne zaman akşam oldu? Ay çok korkuyorum anneciğim. Garip garip sesler geliyor. <coughs> Çok hastayım ben. <coughs> Çok hastayım. Neyse, dinleneyim bari. Yarın okula gitmem. Anneciğim, çok korkuyorum.